sekiz yıldır geçmeyen vajinal kandida, efendim vajinal kandida mantar, yani e, kirlenmiş, sizi kirlenmiş hissettiren bir e, sürekli cinsel deneyim, yani e, ihanete uğradığınızı bile bile e, birlikte olduğunuz partneriniz veya eşinizle birlikte mi oluyorsunuz? Ya da ihanet sonrası bir ihaneti, acı veren bir ihaneti mi öğrendiniz de e, kadınlığınız, dişiliğiniz e, şu anda kirlenmiş, kendini e, kötü hissediyor. Size bu mesajı vermeye çalışıyor. Ya da ilişkiniz eşinizle, partnerinizle sürekli küsüp ayrılmalar yaşayıp tekrar barışarak e, yine bitecek kaygısı, çatışması mı yaşıyorsunuz? Endişesi yaşayıp her e, birliktelikten sonra kendinizi kirlenmiş mi hissediyorsunuz? Ama en çok ihanetle alakalıdır. İhanete uğradığınızı düşünüp e, sonrasında pişman mı oluyorsunuz o cinsel birliktelikten? E, barışmaktan mı pişman oluyorsunuz? Oralara bir bakarsanız eğer e, bulursunuz. Bu ilişki canınızı çok mu yakıyor? Oraya da lütfen bir bakın. E, çok mu tutunuyorsunuz? E, kaybederim korkusuyla, aldatılırım korkusuyla e, yüzleşemeyip çok tutunduğunuz bir eşiniz, bir partneriniz mi var ve kendinizi onsuz e, belki de hani kimsesiz mi hissediyorsunuz? Oralara bakarsanız bulursunuz bence. sekiz yıl öncesine gidin tabii. Kaç yaşındasınız şu an yazmamışsınız. E, döngülerinize bakın. YouTube kanalımda Ferda Hanım'la ve İlkay Hanım'la, İlkay Hanım'la yaptığımız program daha geniş, daha ayrıntılı. Son nefese kadar ki e, döngülerden bahsettim orada. Çakralarla eşleştirdim ben döngüleri arkadaşlar. Ve bu döngülerle, bu sistem çakralarla eşleştirme tamamen bana aittir. Hangi danışanıma uyguladıysam birçok çatışma bulduk ve şifalandılar. Ben başka döngü kullanmıyorum. Dolayısıyla da e, nokta vuruşu oluyor. Güvenebilirsiniz arkadaşlar. O programları izleyin. Kendinizde o yaş aralıklarında neler yaşadığınızla ilgili kendinize sorular sorun ve o bulduklarınızla da yüzleşin, kabul edin. Size düşen sorumlulukları üstlenin. O konularla alakalı canınızı birileri yakmışsa orada sizin de sorumluluğunuz var. Onu üstlenmeden iyileşemezsiniz maalesef. O sorumlulukları üstlendiğiniz zaman karşı tarafı da affettiğinizde ya da Yaradan'a, ilahi adalete havale ettiğinizde evet, o rahatsızlık mesajını verdiği için çekip gidecektir. Kızımda sivilce var. Her sivilce bir konuyu gösterebilir. O konularla ilgili mutlaka yüzleşmesi gerekiyor kızınızın. Kime öfkeli? Anne baba öfkesi de olabiliyor. Beden öfkesi, e, boy öfkesi, e, saç öfkesi, istemediği bir e, fiziğe mi sahip, oralara bakarsanız bulursunuz. Aniden sağ tarafta çenemde sızı, ağrı oluşmasının neden acaba? Ağrı oluşması neden? E, aniden, peki bu sürekli mi yoksa geçti gitti mi? Bir anlık bir sızı mıydı? E, şimdi alt çene anneyi simgeler arkadaşlar. Alt çene anneyi simgelediği için aynı zamanda da evliyse o kişi, çenesinde ağrı olan e, kendisini de simgeler. Bir anda e, duyduğu, aldığı bir haberle, hangi haberle, hangi şüpheyle e, canı yandı, bir sızı hissetti benliğinde, kalbinde, hangi olayla bunu yaşadı, bir anda gelişen olayları düşüneceksiniz. Hani hiçbir şey yokken ortada bir anda bir kavga kıyamet mi? Bir anda aldığınız haberler mi çok fazla? Bir anda yaşadığınız kayıplar mı çok fazla ki kadınlarla alakalı ama yani genelde dişil enerjiyle alakalı bu bahsettiğim şeyler olmalı ki çenenizde ağrı sızı hissediyorsunuz. Annenizle alakalı bir e, sürekli babanızla e, tartışma mı yaşıyorlar? Siz mi eşinizle alakalı ya da çocuklarınızla alakalı bir anda gelişen olaylara maruz kalıyorsunuz da canınız yanıyor, sızlıyor, içiniz sızlıyor, benliğiniz sızlıyor. Oralara bakın. Topukta geçmeyen çatlaklar. Bu konuyu da YouTube kanalımda çok uzun anlattım. Fakat yine anlatayım. Topuklar bizim kendimizi simgeler, bizi simgeler, sesimizi, ayak sesimizi simgeler. Ayak sesi nedir arkadaşlar? Biziz. Bizim attığımız adımlar daha biz görünmeden dışarıdan gelen ayak sesiyle kimin geldiğini anlarsınız. İşte burada çatlak var ise sizin sesinizi kesmek isteyen, var olmanızı engellemek isteyen, gücünüzü elinizden almak isteyen, sizi pasifleştirmek isteyen, sonradan dahil olduğunuz aileye köklenme izni vermeyen, buna engel olan kimdi? Sizin proje amaç dönemine bakacaksınız önce. Annenize bunu kim yaptı? Kayınvalide mi? Eş mi yaptı bunu? Ee, belki alkol alan bir eş vardı. Babanızdan bahsediyorum. Belki kayınvalide buna izin vermedi. Kendini anneniz o aileye ait hissedemedi. Sesini duyuramadı, varlığını gösteremedi ki şu anda siz de aynı şeyi mi yaşadınız acaba? E, dahil olduğunuz ailede bir kayınvalide çatışması mı, eşle mi alakalı bir türlü kendinize ait hissedemediniz. Sesinizi duyuramadınız o ailede, varlığınızı gösteremediniz de topuklarınız çatlıyor. Oralara bakın, dik durun ki herkese rağmen sesinizi duyurun, varlığınızı dimdik bir şekilde durarak belli edin efendim. Kimseden çekinmeyin. İki dudak kenarında Epidermal kist. Evet, bakın. Ne dedik? Alt çene anneyi, üst alt çeneden sonrası babayı simgeler, eril otoriteyi simgeler, eşi simgeler, babayı demiştim zaten, ataları simgeler. Burası dudakların birleşik. Dolayısıyla üst dudak da babayı, eril otoriteyi, eşi simgeler. Şimdi bunların birleşme yeri sizin ilişkinizi simgeler. Önce sizin, sonrasında da annenizle babanızın, ebeveynlerinizin, sonrasında da ataların. Eğer buralarda kist varsa, kist neydi? İstenmeyen kişileri ve o kişilerin yarattığı can yakan olayları simgeler. Şimdi burada sizin bir araya gelmenizi istemeyen, canınızı yakan olayları yaratan kişi kim? İstemediğiniz kişi kim? Ee, üst eşle mi alakalı, babayla mı alakalı, dedeyle mi alakalı, bunları siz bulacaksınız. Ama bu birleşme yerleri kadınla erkeğin birleşmesidir arkadaşlar. Anne ile babanın birleşmesi, sizle eşinizin birleşmesi, birleşme noktaları. Buraya engel olan, birleşmenizi istemeyen, ara bozucu, sürekli kötü cümlelerle, hakaretlerle, iftiralarla sizi birbirinizden soğutmaya çalışan, ayırmaya çalışan, bu eş de olabilir ama alkol alan, ne dediğini bilmeyen eş de olabilir. Çünkü bakın siz, siz ve eşiniz ve birleşme yeri, birleşmenizi engelliyorsa eğer davranışlarıyla, sözleriyle, tavırlarıyla, evet buralarda, ama bunu çok yoğun yaşamışsınız ki kist çıkmış bakın. Dudak yalamak ve dudak üstündeki burun ile dudak yerin yara olması. Aa, tam ben eğitimde bunu o kadar uzun anlatıyorum ki ve bu benim kendi tespitim, biliyor musunuz? Dudakla duda, e, dudakla burun arası, yanlış gösterdim. Dudakla burun arasındaki bu mesafe sizin annenizle babanız arasındaki mesafeyi gösterir arkadaşlar. Dolayısıyla da burada yara olması annenizle babanız arasındaki ilişkide can yakan durumların olduğunu gösterir öncelikle. Sonrasında da siz eğer evliyseniz şu an eşinizle aranızdaki ilişkide canınız yanıyor ki o çıktığı zamanlar, yara çıktığı zamanlar e, o yaralar çıkıyor. Sizi yaralayan neler yaşıyorsunuz ki buralarda yaralar çıkıyor. Oraya bakacaksınız. Dışa göz kayması, dışarıdaki tehlikeye odaklanmak. Yani evin, hanenin dışından E, oluşabilecek tehlikeler. Bu kim olabilir? Hane size aittir. Anne, baba ve çocuklardan oluşur. Eş, siz ve çocuklarınız ise e, kayınvalide ol- olabilir, e, üçüncü bir şahıs olabilir. Şüphelendiğiniz bir ihanet durumu mu var? Eğer ki sol gözse dışa kayan bir kadınla alakalı tehlikeye odaklandım diyorsunuz. Yani dışarıda, hanemin dışında haneme ve bana zarar vermek isteyen bir dişil enerji var ki ben o tehlikeye odaklanıp onun ne yapacağını e, dikkat kesilerek kendimi müdafaa etmek istiyorum anlamında. Eğer bu sağ taraftaysa dışarıdaki eril tehlike, yani bu ortaklar olabilir, maddi anlamda olabilir, çözüm bulamadığınız konular olabilir, e, eşin dışarıda olması, dışarıya çıkması olabilir, tehlike yaratıyorsa size ya da babadan kaynaklanan olabilir öncelikle. Proje amaç dönemine bakacaksınız. Sağ taraftaysa mantık anlamında, düşünce anlamında ve maddesel yönlerde iflas mı, kayıplar mı yaşandı sürekli ve bu size hep tehlike mi yarattı? Oraya. Sol taraf dişil bir kadınla alakalı tehlike. Kayınvalide olabilir, ikinci bir hani şüphelendiğiniz bir ihanet olabilir belki o dönemlerde ama yoktu, siz yaratmış olabilirsiniz. O üçüncü şahıs anneniz olabilir, yuvanızı ve sizi tehlikeye atan kimdi, oraya bakacaksınız. yedi yaş kızımın alt ön dişleri dökülmeden diş arkasından yenileri geliyor. Ha, hakkınız olan lokmayı ısıramadığınız için hayatınız boyunca e, ısıramadınız belli ki. Çünkü hayatı bakın bir e, elma olarak düşünecek olursak o elmadan kendi payınıza düşen ısırığı alabildiniz mi? O dişler o işe yaradı mı? Dişlerimiz onu simgeler. Hakkımız olanı alabilme gücümüzdür dişler. Dolayısıyla da eğer siz alamadıysanız bu miras olabilir, bu nafaka olabilir, bu mal olabilir. Kazandığınız parayı başkalarına yedirmek, kaybetmek e, olabilir. Mesela çalıştınız, çalıştınız, geldiniz anneniz ve babanıza verdiniz. Onlar sadece çıkarıp size yol paranızı verdiler. O paraya siz dokunamadınız, hiçbir ihtiyacınızı gideremediyseniz hakkınız olan lokmayı alamadınız demek, alamıyorsunuz demek, güçsüzsünüz demek. Ee, ne yapar bilinçaltı? Bu dişler size yetmediği için size ek bir güç, hani daha da güçlendirme çabasıyla arka taraftan bir sıra daha diş çıkarabilir. Sırf o hakkınız olanı kapı, kapın artık, yani bunun farkına varın, uyanın diye bunu size yapar.
Ee, bakın bakalım hangi hayat alanınızda hakkınız olan hiçbir şeyi alamadınız ya da birçok şeyi alamadınız. Size verilen kadarına e, razı oldunuz ya da bazen size hiç verilmedi. Hani mirastan ya hiç verilmedi ya da en kötü taraf size verildi ya da küçük bir kısım verildi. Hani sizi susturdu. O şekilde de bakabilirsiniz. Bunu siz çözebilirsiniz ancak hani hangi alanda olduğunu bilmiyorum ya da çalıştınız çalıştınız getirip verdiniz. Dolayısıyla da dişleriniz yeteri kadar güçlü olmadığı için bilinçaltınız size onlara ek takviye olarak güçlendirmeye çalışır ve bir sıra daha diş çıkarabilir. Bir buçuk yaş bebek göz kayması içe doğru. Dediğim şöyle tam tersi az önce anlattığımın arkadaşlar. İçerideki tehlike kimdi? Yuvamın içindeki tehlike kimdi? Sürekli kavga mı ediyordunuz? Bir buçuk yaşındaki çocuğunuz hala proje amaç döneminde bakın. Çocuğunuzun proje amaç dönemi dokuz yıl öncesine gidin. Eğer ilk çocuğunuzsa daha evlenmeden önceki yıllarınıza bakacaksınız. Yuvanızın içindeki tehlike kimdi? Sizi sürekli korkutan, tehlikede hissettiren, mutsuz eden, orada bir tehlike vardı yuvada. Sürekli iflas eden biri, bir baba mı, abi mi, abi şiddeti mi, baba şiddeti mi vardı o yuvada? Sonradan da evlendiğinizde kızınızın proje amaç dönemi devam ediyor şu anda. Eşinizle mi sürekli kavga ediyorsunuz? Yuvanızda size tehlike yaratan kim? Sizde kim kalıyor? Ee, üçüncü bir kişi mi kalıyor? Kayınvalide, anne vesaire gibi. Onlar mı tehlike yaratıyor? Çocuk mu? Bir çocuk mu var tehlikeli olan? İlk mesela eğer bu ilk çocuğunuz değilse e, oralara bakın. Yuvanın içindeki tehlikeli durumlar e, ondan kaynaklanır. Yuvanın içine odaklanmışsınız. Bakın dışarıya hiç bakma ihtiyacı hissetmiyorsunuz.